Gaza gelen masum köylü.
Efendim. Efendim. Hazır abi. Gideceğim birazdan. İşte istemiyorsun büyük ihtimalle ha.
Kanka beni kaldırın ya. Çek lan beni.
Biraz kapattılar mı? Ne yaptılar?
Defol git oğlum.
Tamam. Tamam adam geliyor. Kanka. Gel lan.
Ya vurma bak.
Gel ver.
Oğlum kolum ağrıyor, vurma.
Rahat gel biraz. Kalksana.
Ben oğlum kolum ağrıyor kanka. Zaten bana yaptığım bu kadar şey yapalım.
Kare.
Bulaşma bana oğlum. Bulaşma şuna.
Ben beni karaya döndürür. Gider ondan sonra arabayı park ederken bacağımı kırmaya çalışır. Sen biliyorsun değil mi onu? Araba gel gel yapıyorum. Arabanın iki arabanın arasında benim bacağımı bir sıkıştırdı. Çatır çutur sesler geldi. İncindi bacağım. Öldürecekti.
Allah'ım karnım ağrıdı gülmekten ya.
Ulan sen olmasan arabaya mı vuralım?
Geçmiş olsun Aykut abi.